Hello. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Şimdi podcast'imizin konusu şu. Acun'un sürekli Sinsi Ogeday'ı savunması ve onu kollaması. Bugün tarihine bakalım. Bugünkü 13. Bugün 13 Nisan'dı. Cumartesi gecesi. Cumartesi akşamı Survivor'ı izledik işte. Ogeday yarışmada fragmanda da görmüştük daha önce. Yunus Emre'ye saldırıyor. Yani Yunus Emre'ye saldırmasına rağmen az önce konseyde Acun Sinsi Ogeday'a, daha doğrusu Egoda'ya hiçbir ceza vermedi. Şimdi Acun'un bu çifte standardı ve böyle kendini hakim savcı yerine koyup kendi hayal dünyasında bir adalet dünyası yaratması nereye kadar sürecek? Yani Sema hatırladığınız üzere Pınar'a sırf ayağıyla vurduğu için diskalifiye olmuştu. Hatta Pınar da karşılık vermişti. Ona rağmen Pınar gitmedi. Sema sırf ilk başlatan olduğu için diskalifiye oldu. Şimdi Ogeday burada bariz bir şekilde belli ki görüldüğü üzere bir de yani blurlaştırıyorlar yani görüntüyü. Görüntüyü hem buzlaştırıyor hem de ona rağmen görünüyor yani net bir şekilde Ogeday'ın temas ettiği, ki Yunus Emre de konseyde söylüyor yani şaplak atmış işte yüzüne, yani bayağı bir sert müdahalelerde bulunmuş. Öncelikle şiddette bulunan Ogeday'ı kınıyoruz. Evet, diğer bahsedeceğimiz konu ise şu. Yani Acun neden sürekli Ogeday'ı Survivor'da tutmaya çalışıyor? Yani bu hani mental, aynı zamanda fiziksel bir yarışma değil miydi? Yani bu adam dayanamıyor. Mental olarak zayıf. Gitmek istiyorsa sen neden zorla bu adamı bu yarışmada tutmaya çalışıyorsun defalarca? Her defasında Acun gidiyor konuşuyor. Tabii bizim görmediğimiz çok şey var yarışmada. Yani adam <laughs> eşyalarını pılını pırtını toplayıp gitmiş. Acun geri döndürmüş. Yani düşünsenize bu kadar varoşluk olabilir mi? Yani biraz Yani Acun bu kadar işine gelince bu kadar ucuz hareketlere başvurması gerçekten çok ucuzca. Yani mesela Nagihan'la teke tek bir konsey yapmıştı. Nagihan bir anda, Nagihan öyle blöf yapacak kadın değil çünkü. Öyle Acun'un kaprislerini çekecek bir kadın da değil. Bir anda kalktı, <laughs> mikrofonunu falan çıkaracaktı az kalsın işte. Tamam ben de o zaman giderim yani dedi. Hemen geri vites yaptı Acun. Oradan hemen bir R yaptı. Burada da işte Ogeday'ı tutmaya çalışıyor. Nagihan'ı tutmaya çalıştığı gibi Ogeday'ı de tutmaya çalışıyor yarışmada. Çünkü amacı tabii ki reyting. Aslında Yunus Emre'yi de çoktan diskalifiye edebilirdi. O Yunus Emre'yi de sırf reyting için orada tutuyor. Her konseyde artık böyle yaşlı nineler gibi okuldaki yaramaz öğrenciye atarlanan öğretmen gibi sürekli aynı şeyleri bozuk plak gibi tekrar edip duruyor. Yunus Emre'yi karşısına alıp sürekli işte sen şöylesin, sen böylesin, niye bunu yaptın falan filan. Bıktık artık yani toplum olarak izlemekten. Yani dediğim gibi yani Acun'un artık bu ikiyüzlülüklere son vermesi gerekiyor. Artık bıktık yani halk olarak böyle. Yani Acun kendisini çok mu zeki zannediyor yoksa karşısındaki toplumu salak yerine mi koyuyor? Yani neden bunları böyle yapıyor? Bunları anlamış değiliz. Bir an önce Ogeday'a hak ettiği cezayı vermesini bekliyoruz. Yani bariz bir şekilde şiddet uyguladı ve diskalifiye olması gerekir. Sema'yı diskalifiye etmesinin sebebi çünkü oyuncu eksikliği vardı ve Sema'yı geçici bir süreliğine getirdi. Sema gelmek isteseydi zaten oyunun başında Sema'yı zaten getirmiş olurdu. Sema bu sene yoktu yarışmada. Bu senenin planında yoktu yani. Çünkü Sema'nın da bazı galiba işte hayatındaki şeylerle ilgili artık sağlıksal şeyler mi ne belli şeyleri vardı, engelleri vardı. O yüzden katılamazdı. Geçici süreliğine getirdi. İşte bu giderken de gideceği zaman da böyle bir şey işte kurgu gibi yaptılar, işte saldırdı falan filan. Yani Acun'un ekmeğine yağ sürmüş oldu. Yani artık gerçekten kurgu gibi gelmeye başladı. Her maçın böyle Yani 7-7 gidiyor mesela. 9-9 oluyor, 10-10 oluyor, 12-11 oluyor en son. Yani her maçın böyle olması artık bıktırıcı. Yani kurgu olduğu bariz bir şekilde belli artık yani. Yani Ogeday'ın sinsiliğinin artık ortaya çıkmasını istiyoruz. Aslında Acun da çok iyi biliyor Ogeday'ın sinsi olduğunu. Çünkü daha önceki bir bölümde mesela hatırlarsanız Ogeday'a dedik yani daha önceki bölümlerde böyle biri yoktu. Bu yeni, yani senin içindeki bu karakter yeni ortaya çıktı. Neden acaba dedi, yani bu sene halk oylaması olmadığı için mi? Evet, Acun da farkına varmış bizim gibi. Çünkü bu sene halk oylaması olmadığı için Ogeday gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Gerçek yüzü işte bu. Anlatabiliyor muyum? Egolu, kibirli, insanlara üstten bakan, sinsilik peşinde koşan böyle birisi. Evet arkadaşlar, bugünkü podcastimizin sonuna geldik. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Fatma şunun sırrını da çok güzel. Sponsorluk falan bekliyorum. Reklam vermek isteyen varsa mısır, cips, kuru yemiş, sponsorluk alınır. Hadi güle güle.